Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar büyücü en hızlı ölen kazanı oynuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Yani senin yaptığın şey ama bir dakikanın sonunda büyücü, bir dakika bitince büyücü ölmemiz lazım. Bir dakikaya kadar ölmek için bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Anlaşıldı. Tamam hadi anlaşıldı. Baş.
La büyücü, evet. Şimdi dur bir dakika bitmedi arkadaşlar. Hemen bir yer bulmamız lazım. Ölmek için ben hemen toprak kazacağım.
Sen kaç saniye kaldığını söyle.
Bir söylemem büyücü. Ah! Büyücü mükemmel bir şey buldum ben. Yüksekten de düşebilirsin. Malzeme toplayıp kendini laka da bilsin de arkadaşlar. Gerçekten o düşürdüğüm şeyse ben mükemmel bir şey buldum şu an.
Kaç saniye var?
Büyücü ben mükemmel bir şey buldum arkadaşlar. Ee, ben burada bekleyeceğim. Saniye bir olduğunda da arkadaşlar ben atlayacağım arkadaşlar. Evet büyücü ben la buldum. La atlayacağım. Kazanma şansın yok senin. Evet.
Senin yok, benim yaptığım taktik çok güzel.
Yalnız o süre bir dakika bitene kadar ölürsek kaybetmiş oluyoruz. Ve şu an kazanıyor bu arada.
Tamam.
Büyücü son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yok artık. Dur. Dur ya. Evet.
Allah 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 Allah. Ve ilk ölen kim?
Ve sen mi öldün?
Bir dakika.
Sen sen.
Hayır ilk sensin. Mi?
Yok sana öldü diye geldi bana bu.
E bana da geldi bir dakika arkadaşlar. İlk ölen kim şimdi? Benimki üsttedi.
Öldü.
Hayır büyücü ilk ölen sensin. S O musun ki? Evet. Bir sıfır öndesin büyücü. Ne demek istersin?
Helal olsun. Daha dur, bu oyunu ben kazanacağım.
Tamam gel büyücü, bekliyorum. Ee, büyücü hazırsan sıradaki dünyalara geçeceğiz.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir sıradaki dünyalara geçelim.
Evet. Oo.
Büyücü.
Evet.
Geçelim mi büyücü? Evet. Başka bir dünyalara geldik. üç, iki, bir başla büyücü. Bir dakika süresi başladı büyücü. En hızlı bakalım kim ölecek. Ben bir dolaşıyorum ama arkadaşlar. Odundaki o alan. Normal dünyada olsa bu amam zümrüt buldum abi. Vallahi zümrüt bu da. Zümrüt benim bir işime yaramaz. Arkadaşlar yaz büyücü süre bitiyor. Alın.
Abi çalışıyor duruyor.
Az kaldı arkadaşlar süre. Çok az kaldı. Alın, alın, alın.
Arkadaşlar ne yapacağım söyleme. Bu, bu dağın en tepesine sıkıp asla doğru atlayacağım bakın. Şimdi de bir aslanımı gitsin şöyle. Atlayayım. Heh. Dur. Az suda maden gibi bir şey. <gasps> Abi büyücü çok az suya kaldı büyücü. Son o yok. Son yirmi saniye büyücü.
Tamam.
Allah'ım dur. Lütfen burası değil bir çukur olsun lütfen. Allah'ım tamam. Tamam. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Öldü.
Başla.
Öldü, öldü, öldü.
Yeah. İlk ölen ben oldum.
Nasıl öldün sen ya? Allah Allah, ben de öldüm.
Arkadaşlar ilk ölen benim. Büyücü gel bakayım. Büyücü daha ölememiş, gelmiyordu. Büyücü neredesin? Ne oldu büyücü? Siko baby.
Buradayım.
Ne o? Büyücü sen burada ne yapıyorsun?
Buradayım. Ben burada ölmeye çalışıyordum.
Aa büyücü direkt dibinde maden varmış. Atlasan ölüyor musun böyle?
Ne?
Ve ilk ton geldi benim büyücü, ne demek istersin? Skor beraber oldu. beş puan kazanıyor.
Bir bir. Evet. Bakalım göreceğiz. Ben
Sıradaki tura geçelim mi büyücü?
geçelim.
O zaman geçiyoruz. Ve büyücü hazır mısın?
Asıl olurum on saniye. Başla.
Ve üç iki bir başla büyücü.
Hemen başladım öncelikle.
Arkadaşlar hemen hemen benim... Ah dur. Çok iyi bir siktim arkadaşlar. Ee, bu sefer dur. Şimdi ben biraz odun lazım.
Hemen buldum tamam.
Odun kasmam lazım.
Evet.
Acil acil. Lan iki tane odun da belki yeter. Dun dun dun. Hemen dönüştü dönüştü bir şey. Çubuk bir tane de çalışma masasının üstüne olacağım. Şundan yapacağım kendime. Arkadaşlar iki tane kürek tamamdır. Şimdi şöyle büyücü toprak kazıp e, ama dur ona zaman yetmezler. Ne yapacağım dur. Toprak kazıp şey yapacaktım da.
Hadi başlayalım. Bir dakika olmadı mı?
Büyücü dur dur bir dakika daha dur. Şöyle boğulmak için arkadaşlar ben burada bekliyorum. Canımı da azaltacağım. İlk ben öleceğim. Ben boğularak öleceğim büyücü. Taktik buldum. Ve büyücü son on, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır gel.
Evet. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Boğulmamız lazım. Büyücü boğulamıyor. Ağlamam. Ah, ah ben sana vurdum.
Burada.
Ah orada zombi ya. Zombi beni öldürmesi lazım. Öldür beni zombi. Lan öldürsene. Lan normalde öldür. Oğlum öldür. Öldür beni oğlum. Yes. İşte budur. Ve a kas.
İnanmıyorum.
Oh! Büyücü sen de hemen benden sonra öldün le.
iki bir oldu, iki bir.
İki bir öndeyim büyücü. Ne demek istersin büyücü?
Yine mi diyorum, yine mi? Bu kadar elimden geleni yapıyorum, olmuyor.
Ama Lenidin sıradaki tura geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Ne büyücü hazır mısın? üç, iki, bir süre başladı büyücü. Arkadaşlar dur. Şimdi nasıl öpeyim dur. Mükemmel bir sıkım abi. Şu kumların arkadaşlar kumların arasında sıksarak öleceğim.
Aa, ben buldum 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 çok iyi.
Ne buldun sen büyücü?
Söylemeyeceğim sana bunu.
Durun arkadaşlar dur. Burada kumu atarak öleceğim bakın. Bu bir. Ama durun sıkmamam lazım. Şöyle bir su yapayım.
Haydi haydi haydi.
Hiç kıpırdamayayım. Ağır. Hayır onun olmaması gerekiyor. Hayır. Kıpırdayamıyorum. Aa dun dun dun. Ha süre bitiyor dun. Demek istediğim şey şu iki saniyede zaten. Çabuk sonra iki blok katsam yeter belki de. Tam üç blok kattım tamamdır. Hazır mıyız? Birinci yattım ve... Aa üzerine sıktım. İki yattım. Hazır mıyız? Bunu atıyorum ve üç.
Hadi bir. İki.
İki. Büyücü çok az kaldı. Üç. İki. Bir. Başla.
Başla. O, o.
Evet. Sıkı sağ görüyorum hadi. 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 Büyücü mü ben hadi. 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 Hadi.
Hadi hadi öldüm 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 öldüm.
Aa, aa, alın. Alın. Lasadım dur. Ölmem lazım. Dur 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 dur. Dur. Alın sık sıkamam alın dur. Aa koyamıyorum. Kır şunu ya.
Niye ölmüyor oğlum bu?
Büyücü.
Ölsene oğlum suyun altında öl öl.
Alan büyücü suyun altında dur. Büyücü alan ölebilir. Ah! Alı büyücü uyuyor. Hala sıksa göremedim dur.
Ya ya iki iki işte bu iki iki.
La hala. Sıradaki tura geçiyoruz.
İşte bu.
Sıradaki tura geçiyoruz. Arkadaşlar bir de Creeper bir kod hatası, hatası olmuş. Buradan bunu da öğrendik. Büyücü hazır mısın? üç, iki, bir başla dur. Dun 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 dun. Bu sefer çok değişik bir yol olacağım. Demin Creeper kasırdık. Ve sonra da kazanıyor zaten. Ama nasıl olabilirim? Şöyle biraz canımızı azaltalım arkadaşlar. Hop. Aman aman canım çok azaldı. Burada ölürsem yüzü kazanmış oluyor. Oo, bir mağara. Mağaranın içinde zombi kardeşlerimiz var mıdır peki? Da da durun ben de. Oh lan lan. Çok güzel. So, oo, bir şey söyleyeceğim. La la oradan geliyor tamamdır. Ben hazırım büyücü. Son yirmi saniye. Arkadaşlar sudaki direkt e, başladığında sudaki lara geçeceğiz. Tamam mı? Orada da lana göreceğiz.
Başla başla başla.
Büyücü çok az kaldı bak.
Tamam ben öldüm.
Altı, dört, üç, durdun, bir, başla Allah.
Evet. Bitti benimki.
Ölmem lazım. Öl, öl, net.
Tamam. Hadi hadi.
Öldüm. Öldüm arkadaşlar. İlk ölen benim.
Olamaz ya.
Ve büyücü ne demek isterse üç iki öne geçtim de.
Üç iki. Üç iki güzel.
Evet. Büyücü ne oldu büyücü? Ağlama. Büyücü ağlama. Büyücü aa, arkanda zombi ya büyücü. Zombi ya büyücü arkanda. Zombi ya bak.
Gördüm gördüm.
Dur dur büyücü orada dur bak. Zombi geliyor arkana büyücü bak. Sallıyor büyücü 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 büyücü. Büyücü baba baba büyücü. Zombi öldü büyücü. Aa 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 o bendim ama öldü. Arkadaşlar skor sekiz sıradaki tur hemen geç. Ve büyücü hazır mısın? üç iki bir başla. Son iki tur belki de arkadaşlar.
Başla başla.
Her şey bu turlara bağlı. O dümdüz falan. Abi benim bu şimdi arkadaşlar bir dakika içinde köy bulmak lazım. Eğer köy bulursam demir koyan beni rahatlıkla öldürür zaten. <laughs> Biliyorsunuz Minecraft ilk videomda da azıcık sen bıraktı öldürdü beni o yüzden. Onu bulmam lazım. Ben yine yüksekten de düşebilirim ama hep aynı seriyi de yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın burada la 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 şöyle atlayıp istesem şöyle ölebiliriz ama.
Evet ben ne yaptım acaba ben? Arkadaşlar.
Hadi üzerine atlayıp öleceğim. Mükemmel bir fikir buldum ha. Önce buradan sıkmam lazım. Arkadaşlar.
Başlama.
Büyücü basıyor ama ben biraz ah düştüm lütfen kaçırmışız.
Başlama.
Aa dur. Basıyor ama dur. Hile ya. Aa. Başladı ya büyücü. Çok az kaldı. Son on saniye mi? Az kaldı yani. Allah'ım lütfen. Aa! Abi koşun.
Bir.
Ve büyücü iki üç başla. Maskeye koşuyor muyuz biz? Aa demir altın. Arkadaşlar bir dakika. Neredeyim ben ya? Dün sudan sıkarsam büyücü de ölmüyor. Dun dun. Büyücü ölene kadar belki sudan sıkabilirsek. Öyle hala büyücü ölüyor.
Haydi be. Üç iki. Üç iki ve üç üç. İşte bu. Çok güzel öldüm.
Allah!
Arkadaşlar sıradaki tur hemen geçiyor. Büyücü konuşuruz. Gel bir anlatma yapalım. Bu son tur olsun mu büyücü?
Evet.
Normalde beş puan kazanıyor ama.
Yok yok.
Ne?
Ya da olsun.
Olsun mu? Bir de şöyle bir şey düşün.
Ve şimdi hemen başlasın.
Ne?
Hemen başlasın.
Ama büyücü bir de şöyle bir şey düşündüm. Bir, de, bir dakika içinde kendimizi öldürmek için game moda geçeceğiz. Yani yaratıcı ve büyücü oradan eşyaları alıp kendimizi öldüreceğiz. Nasıl? Öyle olsun mu son tur?
Süper.
O zaman büyücü game moddasın. Sürem başladı. Kendimi öldürmek için bir şeyler bu game moddan sıkınca ölürsen işte öyle.
Başlasın.
Sonra arkadaşlar ben ne yapacağım söyleme. Kendimi bunun tarafından öldür, öldüreceğim. Evet şu ara koyayım dur büyücünün olmayacağı bir yere koymam lazım ki yani nasıl büyücü nasıl öleceksin?
Ben senden önce ölürüm.
İstediğin eşyaları alabilirsin. Gerçi bu ne büyücü yüksekten atlarsa arkadaşlar gerçi ben de yapabilirim ama durun. Nereden? Abi arkadaşlar büyücü parladım şu an. Ses çok geliyordu. Kendimi bunların hepsini öldürsem. Arkadaşlar amasın bu yani. Nasıl sizce? Ben de öyle işte. Yani çok sesler. Ama yani bu, bunlar da beni hemen öldürmezse bu yani. Bu kadar yani öldürmez. Abi ko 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 ko. Ko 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 ko. Ko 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 ko. Abi büyücü ko büyücü başlıyor.
Ben başla.
Son saniye.
on.
iki, üç.
dokuz.
Başladı büyücü. Alan başladı. Öl, öldür. Öldürün beni. Kazanan benim. Kazanan benim. Şampiyon benim. Büyücü ağlama.
Tamam.
Kazanan benim.
Ağlıyorum. Gözlerim doldu.
Şampiyon benim.
Ben gidiyorum buralardan ya. Olmaz ya.
Büyücü de gittik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ölmesin de de en iyisi benim.